Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Kick'te yayındayız ve takipçilerimizle birlikte ne yapıyoruz kral? Bildiğiniz gibi tek denemede hayatımızda ilk defa yaparak FUT Draft 196 rekorunu kırdık. Ve bugün 197'yi deniyoruz.
Bokunu çıkarma.
Evet, 3 kez deneyeceğiz. Burada takipçilerimiz var dolu dolu. Siz de yayınlarımıza gelmek istiyorsanız kick.com Remzi Kamalak adresine gelebilirsiniz. Ama videoyu da beğenmeyi unutmayın. FUT Draft'ların devamını gelmesini istiyorsanız. Bu konuda şanslıydık. İlk de direkt dünya rekoru kırdık. Bugün ise amacımız daha yükseğe gitmek.
Al kendini git artık. Yeter.
Evet, draft fişlerimizi kullanalım. 195 olmamış bir şey deniyoruz chat. Hızlı bir şekilde 3 tane gelmiş. 4-5-1 atak var. 5-3-2. Şunu da kırmıştım ben. Yok, 2 tane ofen vardı. Sağ o sol o. Şimdi şunu alalım ya. 3-4-3 tane mi? Yok be, bir 4-3 atak çekilir değil mi? Şimdi 4-3 atakla başladık. İlk şöyle uf. Lan 98 kartla gelebilirdi ya. Tamam. 94 Ronaldinho ile başladık. Bir tane de Santfor çekelim şöyle. Tamam. Sol kayayla başlıyoruz. Beyler iyiyiz. Beyler amacım yüksek. Dünya rekorlarına gidebilmek.
Aa, patladık.
Hansen geldi. Hocam şöyle merkez ofansif orta saha gel kardeş. İyi bir şey gel oğlum ya. Bu ne, 92'lik kartı falan gelme. Şöyle geldik hocam. Bir de orta saha. Orta sahalardan umudum yüksek. Abi bu şekilde ilerleyemeyiz.
Ama yine de iyi ilerledim.
Bak bu şekilde ilerleyemeyiz. Biraz yükselebilir. İşte bu. Ha, bundan bahsediyorum. Gavi'mi gönder bana ya. Bir hocam sol bek tatlış bir adam gönderir misin? Carlos'un 93. Olur olur.
Yeriz yeriz.
Ama bak bu şekilde ilerlersek olmaz. Neyse yedeklerden de toparlarım baba. 93. Kötü değil. Şöyle baktığında kötü değiliz ama muhteşem değiliz.
Vasatın üstü.
Tamam mı? Bizim oy Oliveira da gelsin. Frimpong falan böyle 97. Ay tamam. Walker da geldi. Şimdi 93'ü bulduk. Bir de kaleci 97 Schmeichel'ı gönderir misin bana? Kaleci tırt oldu. Benim bir tane yedek kaleci bulmam lazım. Burada patlamayak. Haydi gönder. Çok güzel. Hem 96 Oblak hem Schmeichel. İkisini bir alma şansım var mı?
Fena
Fena gelmedi beyler. Fena gelmedi. Şöyle şu kardeşimi şuraya koyduk. Şu an 194'lerde cımalıyoruz. Çok beklentimiz var. İyi beklenti. Çok iyi be. Oğlum 95 Marquinhos mu Marquez mi? Hangisi verir lan bize? Hocam ama bak bunu buraya aldık da. Aslında La Liga'dan alabiliriz ha kimya. Kimyayı Marquez'den alırız ya. La Liga'dan var ya. Hata yapmış olmayayım. Tamam. Tamam. Çok güzeliz baba. Şöyle geldik. Bir tane daha açtık. Güzel bir şey gönder bize. 93 Carlos Alberto geldi. Var sağ bekimiz. Neyse yedeği güçlü tutsun. Şöyle geldik baba. Bir tane daha iyi tatlış bir şey gönder. Çok iyi be. Sen Maxim'in Fenerbahçelere selam olsun.
Saint-Maximin inanılmaz oldu. Ronaldinho'yu çıkarıp Saint-Maximin'i alıyorum. Aslında şurada oynamaz mı bu ya? Gene de düşürdü ha. Ronaldinho sağ kanat oynar mısın? Ofansif orta saha oynuyormuş aslında. Peki Saint-Maximin sen oynar mısın? Oynarmış. Oynarmış lan. Oo yok. Tamam. Burada Ronaldinho'yu oraya alabiliriz baba. Bir daha geldim. Bir daha geldim. Çok kötü çıktı bu ya. Bu gerçekten çok kötü çıktı. Tamam ya, ben inanıyorum abi. O 90'lık bir adam. <laughs> Saint-Maximin gelir de ben gelmem mi dedi. Icardi. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Türklerinden iyilerini topluyoruz ha. Ya Türkiye'de oynayanlar. Şuralardan güzel bir şey çeker miyim be? Çok zor. İşimiz zor.
Ayda. Çok zor ya.
Bizim burada orta sahayı güçlendirip santrforu güçlendirmemiz lazım. Oo, <laughs> bu atım geldi. Baba Messi'yi çek şuraya. Ama kimyası berbat halde şu an takımın. Neyse bir şeyler yapacağız. Haydi gönder güzel bir şey daha. Baba Diaz geldi burada. Çok güzel geliyoruz aslında ha. Var ya şu an şurada bize bir göbeklerde möbeklerde iyi bir şey. 97'lik bir şey. Bu çok kötü oldu be. Bu çok canımızı sıktı. Bu olmadı. İşimiz zor. Ama 95'i buluruz. Rahat da. Hakan Baba. Hoş geldin Hakan Baba. Oynar mısın burada?
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde.
De kimya çok düşüyor. Kimyam 26. <laughs> Nasıl toparlayacak kimyayı bilmiyorum. Şöyle hocam bir tane daha sağlam. Grimaldo. Grimaldo. Beyler aslında çok güzel toparladık ha. Çok güzel toparlamadık mı? Bir tane daha. Aha. Burada Trossard'ı mı alsam? Aslında oynatmayacağım ikisini de. Trossard gelsin ya. Şurada Frimpong 97 kartı da olabilir. Beyler bunu düzlememiz lazım. Mesela Ronaldinho'yu alsam. Tamam. 27 kimya. Ben bu kimyayı nasıl yükselteceğim ki? Bunların kimyası çok berbat oldu. Icardi gelse 28 kimyaya çıkarır. Ama bunu kimyayı biz nasıl düzelteceğiz? Kimyamız niye bu kadar kötü oldu bizim ya? Oğlum kimyamız çok kötü oldu lan. İlk defa kimya problemi yaşıyorum. Kankam sen ne oynarsın? Sol orta saha oynarsın. Sen Maxim burada kimya kimin düşük abi? Stoperimizin hiç kimyası yok. Hakan'ın hiç kimyası yok. Messi'nin de 2. Şöyle bir dizelim abi takımı. Hızlıca dizelim de kimyadan kaybettik. Bu takım 97'yi 98'i bulmaz. Bulmaz. Yapacak bir şey yok. Bu sefer başaramadık. Şöyle kimyayı toparlayacak bir hocamız var mı? Neyi toparlayacak ki? 28, 28, 28, 28. Allegri A. 30'u bulduk. Beyler 193'ü bulduk ama şöyle baktığında daha ileriye çıkamıyoruz. Kimyadan kaybettik. Yoksa 95 reytingi bulmuştuk. İkinci denememize geçelim. Oynat bakalım. Hocam ikinci draftımızdayız. Şimdi buraya geldik. İkinci draftımıza bakalım. 4-3-2-1. Ben bunu seviyorum ya. Kanadı manadı boş ver. Bir de üçlü seviyorum da.
Oha, ne diyor?
Aynen aynen. Bu iyi baba. Bu iyi. Bir tane güzel bir kaptan gönder. Ronaldo'yu almayacağım. Belki yüksek kartı gelir. 92'lik OF. Hocam Puşkaş'la başladık. Güzel bir şeylerle.
Lan en iyisi Haaland olamaz be. Biraz daha güzel verir misin Konami? Aa.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal... Aa.
3'te 3 tır çıktık. Bundan sonra artık hani fire vermememiz lazım. Çok kötü başladık. Aa 86 var mıydı bilmiyorum. Direkt tıkladım yani, o kadar tırttı. Oğlum dünyanın en kötü draftını mı çekiyoruz şu an biz? Şu an çok canım sıkıldı ha. Ha Ebili gelmiş. Ya bu ne kadar kötü bir draft başlangıcı oldu ya. Bu çok kırıcı. Ulan Aramburu gel kardeşim gel. Şu an imkansız oynuyorum yani, inanılmaz bir sürpriz lazım benim bu rekoru kırmam için. Bunun imkanı yok. Lan oğlum bu nasıl draft? Hocam tamam. John Arne Riise geldi de berbat bir draftımız var şu an. Muslera geldi. Yedeklerden toplayacağız. Bakalım bakalım yedeklerden nasıl toplayacağız. İmkansız bir şeyler var. Aha Oblak. Tamam bir tane topladık. Bakalım. Haydi lan. Güzel bir toplamamız lazım ha. O kadar da fire verdik. 92 biz zaten sağ bekimiz düzgündü bizim. Onu da aldık yani. Ay maşallah. Oğlum bu ne iğrenç bir şey. Aha Ronaldinho. Lan 98'lik gelebilirdi ya. Ya bunun burada OF oynar mı? Tamam. Güzel. En azından OF bir Ronaldinho'muz var. Aha Adams. Adams'la biraz toparlayabiliriz. Güzel güzel. Geliyor biraz. Toparlıyor beyler. 95 Cruyff. Gel kardeşim sen de Santfor'a geç. Tamam. Cruyff'u da aldık. Güzel. Ufak tefek epiklerimiz var ama 93. Puşkaş'ın yerini aldık. Ama bu toplama var ya çok şey yani. Narin bir toplama. Bu şekilde toplayarak biz ilerleyemeyiz. Bizim toplamamız gereken 96'lık oyuncular falan. Ha şöyle. Güzel. Şunların hepsinin 99 çıkması lazım. İlk defa baştan umutsuz olduğum bir drafttayız arkadaşlar. Aha 97. Jesus Navas severim. Aramburu stoper oynar lan. Ben Aramburu'nun stoper oynadığını biliyorum evet. Lan fena olmadı ha. Toparlar gibi şuradan muhteşem bir şeyler çıkarsa çok güzel şeyler yapabiliriz ha. Lan Trossard geldi. 94 Trossard. 94'e çıktık lan. İyi lan 194'ü bulduk ha. Yok Barella geldi. Son pick. Gel bir tane güzel bir şey. Lan oğlum sağ bekim var ya. Stoperde oynayabilir. Şöyle baktığımda mecbur alacağız. En yüksek overall'lisi o. Şuraya hocam aldık bunu. Şu an 94 görünüyor. Bunu bir düzenleyip gelelim. Oynat bakalım. Hocam düzenledik. Şu an 195'i buluyoruz. Menajerle bir tane artı kimya almamız lazım. Böyle bir Nesla'ya bakalım. 32. Buna geldik. 32. Şuraya geldik. 32. Lan Sorensen. Lan biriniz de verin lan. Oğlum buna hiçbir kimya vermedi bunların. Menajerden patlar mı be bir insan? Tamam. Şöyle baktığında kral 194'te kaldık. Aslında 95'e de çıkardık ha. Olsun. Son denemedeyiz. Oynat bakalım. Hocam 3. ve son deneme. Bakalım. İkinci şeydeki denememizdeki giriş fiyaskoydu. 3, 4, 2. Evet ya ben bunu seviyorum ya. Bu mu? Bu kanka ya. Ben bunu çözerim ya. Ben buradan gelirim ya. Bir tane artık güzel bir oyuncuyla başlayalım mı? Sanchez. 91. Tamam. Patlak vermek yok. 97'lik 98'lik. Bir iki tane böyle Cantona'yı aldık. Yok. İyi paket, iyi paket, iyi paket. Oy işte bu. Ha, Morgan falan gönder bana ya. 99'luk gönder baba. Bir tane daha. İşte bu. Uf, Messi de var ama Nkunku. Bak çok güzel başladık. Gönder bir tane daha. Oğlum üçlü defans vallahi bana uğurlu geliyor. Tamam. Ha? Böyle bana, ben üçlü de yapıyorum. Baba dörtlüyü ben sevmiyorum. Millet dörtlü seviyor ama. Tamam bir şey olmaz. Nazarlık. Haydi beyler. Başarabiliriz. Çok iyi oyuncu abi. Yes. Yes. O Bentancur da geldi. Bunu istiyorum beyler. Haydi gönder 99. Bu geldi. Olsun. Sağlık olsun. Çözeriz abi. Çözeriz. Daha yedeklerimiz de var. Sağlam bir şeyler istiyorum. İşte bu. Hocam Konate, Stones var. Stones daha çok verir ya bize. Tamam. İnanılmaz oyuncular geliyor. Haydi gönder. Haydi bir tane daha. Tamam. Araujo. Çok güzel. 92 bulduk bile beyler. İlk 11'imiz harika başladı. Haydi 3. Tamam. 91'lik şu Sizemik kalecimiz var. Şuradan güzel bir kaleci lazım. Gönder bir Oblak gönder. Ah be, kaleci yedem çok kötü geldi. Kaleciden patlamak istemiyorum. Şu an bile 94'üz. Haydi bir 97, 98, 92. Tamam. Sana da varım. Böyle devam. Böyle devam. Böyle devam. İyiyiz, güzeliz. 93 Ferdinand mı? Ferdinand. Baba tamam. Ama şuralardan güzel bir şeyler. Mesela şuradan açtım bir tane. Açtım geldi. Aa, elimin ayarına tüküreyim ay. Şuradan açtım bir tane. Gönder. Yes. İşte bu. Simit. Tamam güzel abi güzel. Bir tane de şuradan açtım. Gel. 90 mı? Ama düzelmesi lazım. Çok iyi gidiyoruz ya. Bir sürü top var. Haydi gönder. 91 geldi. Bir sol kanat falan çözersek burada 10 numara olur. Gönder. Kaka geldi ya. Kaka nerede oynar? Sağ kanat, sol kanatta da oynarmış. Aa, orta sahada oynamıyor. Dur. MO sağ kanat, sol kanat, santfor oynuyor. Tamam. Bakacağız. Bir tane daha. Sağlam biri. Sağlam. Yapma be, yapma be. Neyse 92'lik sol orta saha geldi de Hernandez'in yerine. Eksi 2 kimya verdi bu da. Kimya kötü oldu. Şu orta sahaya MO 85 onu bir çözersek çok güzel olur. Gönder gelsin. Oy 94 sol kanat bek. Sen burada oynar mısın ya? Ne olur oynuyorum de. Yok o da eksi 2 düşürüyor ama. Yapacak bir şey yok. Kimyaya... Aa oynamıyormuş tamam. Tamam oynamıyormuş. Olsun. O da totem olarak orada kalsın. Bir tane daha. Ya iyi ver be. Çok güzel başladık be. Vallahi çok iyi başladık be. Ver. Tüh 90'da kaldı. Kaleciden ağır patladık abi. Kaleciden çok ağır patladık. Şimdi bunu düzenleyip gelelim. Oynat bakalım. Toparladık geldik ama çok iyi başladık. Çok umutluyduk. Ya rekor geliyor dedim. 27 kimya, 27 kimya, 27 kimya. Burada da 27. Ya bunun 28 veriyormuş. Bu kadronun olup olabileceği en iyi hali bu oldu. Kimyadan bugün garip patladık. 94'ü bulduk, 95'i bulduk. Ama bu çok kalbimizi kırdı. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda yine deneyeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum işte. Biliyorsunuz. Hoşçakalın.